Hepinize selamlar dostlar. Bugünkü videomuzda benden çok sık istediğiniz E dörtteki ticaret şirketi rehberini yapacağım. Buna E dört Trade Company de diyoruz. E, ticaret şirketi de diyoruz. Hani videodaki terimde kullanabilirim. Haberiniz olsun. Elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Öncelikle ticaret şirketinin ne olduğuna bakalım arkadaşlar. Tarihte çok sık gördüğümüz bir kavram bu arada. Özellikle İngiltere ve Hollanda tarafından çok sık kullanılan ticaret şirketinin asıl mantığı şu arkadaşlar. Benim bir toprağım var. Benim tarafımdan yönetiliyor ve o toprağın altında güzel kaynaklar var. Ben bu kaynakları kullanmak istiyorum. Ama oraya çok fazla şey harcamak istemiyorum. İşte kendi binalarımı basmak, kendi vatandaşlarımı yollamak, askeri olarak çok fazla şey yapmak. Bu sebeple oralara şirketleri atıyorum ve şirketler o toprakların kontrolünü alıyor. Aslında toprağın kontrolü benim altım. Oranın administration'ı yani yönetimi benim altım. Ordu benim tarafımdan yollanıyor. Ben koruyorum. Ama bana ait bir şirket oraya bakıyor. Ve bu şekilde çok fazla para kazanıyorum oradan. Aslında E dörtteki mantığı da tamamen bununla aynı arkadaşlar. Elimizde bir toprak var. O toprağa governing kapasitemizi harcamak istemiyoruz. Oradan manpower elde etmek istemiyoruz. Oradan vergi almak çok istemiyoruz. Sadece oranın kaynağını istiyoruz. Bunun için ticaret şirketi kullanılır arkadaşlar. Şimdi gelelim bunun çok daha ince detayına girelim. Şimdi, e, önce elimdeki save'den bahsedeceğim. E, bin dört yüz kırk dört yılı Genova ile şöyle Genova Trade Node'unda gayet güzel bir topraklar aldım. E, yüzde elliye çıkarttım Trade Power'ımı. Daha sonra bunları integrate dedim. Ki burada size net bir şekilde göstereyim. Şimdi öncelikle arkadaşlar neyi Trade Company'ye ekleyebiliyoruz, nereyi Trade Company'ye ekleyemiyoruz. Başkentinizin olduğu subcontinent dediğimiz bölge, bunu da geografi haritasından bulabilirsiniz. Başkentinizin olduğu, bakın benimkisi şu an Western Europe'da çünkü benim başkentim Genova. Bölge dışındaki her yere Trade Company'ye ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Unutmayın. Mesela ben buradan bir toprak mı aldım? Trade Company'ye ekleyebilirim veya buradan mı aldım? Ekleyebilirim. Sadece şurada sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ee, arkadaşlar bildiğiniz üzere Amerika'ya koloni attığınız zaman, e, orada bir devlet kuruluyor. Ama Afrika'ya koloni attığınız zaman devlet kurulmuyor. O yüzden hani Amerika'ya Trade Company kullanamazsınız ama burayı kullanabilirsiniz. Zaten Amerika ve Avustralya dışında her yerde Trade Company kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Sadece oralarda koloni oluşuyor. Şimdi ilk kısmı geçtik. Bizim subcontinent'ımızdan olmayan her yere Trade Company'mizi atabiliyoruz. Bizim bugünkü örneğimizde Levant bölgesi, yani burada gördüğümüz, e, Aleppo ve Alexandria ticaret notları. Daha sonra tekrardan bakıyoruz subcontinent'ımıza arkadaşlar. Burada Northern Africa yani Kuzey Afrika subcontinent'ını, bu iki continent'ı sömürdüğümüzü varsayalım. İtalya'yız ve bu iki continent'tan verim almak istiyoruz. Bunu nasıl yapabiliriz? Şimdi gelin tek tek inceleyelim arkadaşlar. Şimdi bir toprağa nasıl Trade Company'yi ekleyebiliriz? Trade Company'yi eklemeniz için arkadaşlar önce toprağa tıklamanız lazım. Daha sonra şurada bir tuş görüyorsunuz değil mi? Bu tuşa bastığınız zaman ve OK'ye bastığınız zaman bu toprağa Trade Company'yi eklemiş oluyorsunuz. Peki ne kazanıp ne kaybediyoruz? Hemen burada yazıyor zaten, o yüzden çok, e, anlatmaya gerek yok.
Trade power'ınız yüzde yüz artıyor. Naval Force Limit'imiz sıfır nokta elli artıyor. Institution Spread artı on artıyor. Ve burada arkadaşlar ne dinini değiştirebiliyorsunuz ne de herhangi bir şekilde verim alabiliyorsunuz. Burada hiçbir şey yapamıyorsunuz topraktan. Aldığınız tek şey Naval Force Limit ve ticaret gücü. Ve bir artısı daha var arkadaşlar, onu da söyleyeceğim. Bakın şimdi bu toprağımızı ekleyelim, tamam mı buraya. Bakın buradan ne kadar? Tax'ten sıfır iki ve Production'dan sıfır iki kazanıyoruz. Bunu eklediğimiz zaman sıfır dörde sıfır on altı oldu. Ne kadar çok arttığının farkındasınız değil mi kazandığımız paranın? Ve bu şekilde bu toprağa Trade Company eklemiş olduk. Ne oldu? Ben Tunus toprağını statelemek istemiyorum. E state dersem bir sürü governing capacity'm gidecek. Governing capacity'min gitmesini istemiyorum. Bakalım governing capacity'miz ne kadarmış? dört yüz yedi. Zaten aşmışım. Ben atıyorum bu topraklar benim için verimli değil. Ben Avrupa'daki toprakları stateleyeceğim. Buraları istemiyorum dediğiniz zaman bu toprakları Trade Company'ye verebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bir toprağı statelediğiniz zaman harcadığınız governing capacity ile Trade Company'ye verdiğinizde harcadığınız governing capacity yarı yarıya fark ediyor. Yani bir topraktan verim almak istiyorsanız ama governing capacity'nizi zorlamak istemiyorsanız, ki biliyorum birçoğunuz bu konuda çok sıkıntı yaşıyor. Yapmanız gereken tek şey o toprağı Trade Company'ye vermek. Bakın bu toprağı yine Trade Company'ye veriyorum. Daha sonra bu toprağı Trade Company'ye veriyorum. Bu şekilde benim buradan aldığım governing capacity dezavantajı çok fazla bir şekilde azalmış oluyor arkadaşlar. Bu arada bunu Trade Company nasıl ekleriz sorusunda böyle tek tek eklemenizden daha pratik yollar var. Onu da bir tane yolunu göstereyim. Trade Node'a, bakın Trade Node'a tıklıyorsunuz ve burada topraklar var, görüyorsunuz. Tunus Trade Node'una tıkladığınızda burada bir işaret çıkıyor. Bu işarete basarsanız buradaki bütün topraklarınızı otomatikmen Trade Company'ye eklemiş oluyorsunuz. Tek tek hepsini uğraşmayın diye abi böyle bir eze-, özellik eklemişler. Şimdi arkadaşlar Trade Company ile ilgili birkaç bilgi vermem lazım size. Burada Trade Company'den bir toprağınızı çıkarttığınız zaman ne oluyor? Eğer bu toprağı çıkartırsanız bu toprağı beş sene boyunca neredeyse hiçbir şekilde kullanamıyorsunuz. Bunu unutmayın. Keza ayrıyetten tekrardan, e, Trade Company'ye de beş sene boyunca sokamıyorsunuz. Burada bir modifier geliyor ve burayı hiçbir şekilde kullanamıyorsunuz. Yani yanlışlıkla bir toprağı Trade Company'ye vermeyin, geri almanız çok uzun sürüyor. Ayrıyetten arkadaşlar bu sadece bir öneri. Eğer gerçekten uzun süreli o toprağı kullanacaksanız önce bence dinini değiştirin o toprağın. Dinini değiştirdikten sonra o toprağı Trade Company'ye verin. Çünkü Trade Company'ye verdiğiniz toprağın hiçbir şekilde dinini değiştiremiyorsunuz. Ha, çok önemli bir detay mı? Kesinlikle değil. Onun sebebi de şu arkadaşlar. Bakın benim şu an Müslüman Bir sürü toprağım var değil mi? Ama ben Katoliyim. Benim şu an Religious Unity'min mahvolmuş olması lazım. Bakalım Religious Unity'mde bir şey var mı? Şu an Religious Unity'm yüzde otuz üç. Arkadaşlar ben eğer bütün Müslüman topraklarımı Trade Company'ye eklersem buradaki Religious Unity'm yüzde yüz olacak. Çünkü Trade Company'ler Religious Unity penaltısı yemiyor. Yani o toprağın dinini değiştirmek zorunda değilsiniz. Buna, bunun size çok fazla zararı olmayacak. Sadece tam verim almak istiyorsanız oranın dinini değiştirin, daha sonra Trade Company'ye verin. Ama dediğim gibi hiçbir şekilde önemli bir detay değil. Şimdi arkadaşlar Trade Company'ye bakabileceğiniz bir pencere daha var. Buradan gördüğünüz gibi Ligurian Barbary Trade Company'miz var. Burada dikkat etmeniz gereken tek bir detay var. Şurada bir merchant olayı var görüyorsunuz. Şimdi bunun bir örneğini daha göstereceğim size. Şöyle şurada bu farklı bir trade node gördüğünüz gibi. Buradan bir toprak ekliyorum. Burada yine benim için gözükecek artık. Gördüğünüz gibi Maghreb Company var burada değil mi? Şimdi ben bu Maghreb Company'de şuradaki butonda ışık yok. Ama burada bu, buradaki butonda ışık var. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Eğer siz Trade Company yaptığınız bir ticaret bölgesinde sahip olduğunuz ticaret gücünün yüzde ellinin üzerine çıkarırsanız oradan bir tane merchant yani tüccar kazanıyorsunuz. Ve bu oyunda tüccarlar çok önemli arkadaşlar. Gerçekten çok önemliler. Yani o yüzden sizin amacınız bir ticaret bölgesinde yüzde elliden daha fazla güce sahip olmak, bu şekilde merchant kazanmak. Bunu da dünya fethine şöyle oranlayayım arkadaşlar. Mesela ben Osmanlı oynuyorum veya Cenova oynuyorum ve dünya fethi yapacağım. Şimdi ben buradaki toprakların hiçbirini state'e eklemeyeceğim. E ne yapacağım ama ben buradan merchant kazanmak istiyorum. Merchant çok işime yarayacak dünya fethinde. Sadece gidiyorum abi. Burada şöyle trade center olan toprakları Trade Company'ye ekliyorum. Ve bu şekilde buradan merchant kazanıyorum. Bakın sadece dört beş toprağı Trade Company'ye vererek hem oradan para kazanıyorsunuz hem de merchant kazanıyorsunuz. O yüzden dünya fethi yapacaksınız. Bu mekaniği kesinlikle bilmeniz lazım ki bu şekilde bir sürü merchant'a sahip olun. Şimdi diyeceksiniz ki abi hani biz salak mıyız? Neden bütün toprakları eklemek varken sadece ticaret başkentlerine ek-, ekleyelim? Dostum bunun çok basit bir cevabı var. Governing kapasitesini yarı yarıya kullansa bile hala çok fazla governing capacity kullanıyorsunuz ve sen bu toprakların hepsinde bunu kullanmak istemiyorsun. Örnek vereceğim. Çok kötü bir ticaret good'u olan bir yer. Mesela burada bu veya burada bu. Mesela burada bu. Yani buradan iki dukalık bir yer var. Buradan production'dan alacağın para ne ki senin? Hiç almasan daha iyi. Trade Company'ni zorlamasan daha iyi. O yüzden biz ne yapıyoruz? Bu toprakları Trade Company'ye vermiyoruz. Sadece değerli malı olan toprakları Trade Company'ye veriyoruz. Bunun sebebi de arkadaşlar anlayacağınız üzere oradaki production'dan yani üretimden çok fazla para kazanmak. Zaten değerli olmayan bir toprağın production'ını arttırarak ne kadar para kazanabilirsiniz ki? O zaman burada iki detay aldık. Bir, değerli toprakları ekliyoruz eğer governing capacity sorunumuz varsa. İki, ticaret başkentlerini, ticaret başkentleri dediğim yerlerde burası.
Trade Center diye geçiyor. Trade Center'ları arkadaşlar ticaret şirketine ekliyoruz. Trade Center'ları eklememizin sebebi neydi? yüzde elliyi geçmek. Değerli toprakları eklememizin sebebi neydi? Üretim gelirimizi çok fazla arttırmak. Bu ikisini anladık. Şimdi şu yüzde elli olayıyla ilgili biraz daha konuşmak istiyorum çünkü burada bilmediğiniz bir şey var. Şimdi arkadaşlar ben size diyorum ya yüzde elliyi geçin burada. Benim size yüzde elliyi geçin dediğim şey şurada yazan sayı değil. Ben buradaki sayıya göre yüzde otuza sahibim değil mi? Ama burada ne diyor? Ben yüzde ellinin fazlasına sahibim ki buradan merchant kazanıyorum. Hatta direkt söylüyorum arkadaşlar, yüzde yetmiş dokuzunu kullanıyorum. Neden burada yüzde yetmiş dokuz diyor da şurada yüzde otuz diyor? Arkadaşlar buradaki detay çok fazla etkene bağlı. Buraya yolladığınız gemilerdir, işte burayı blockade yersiniz, korsanlardır vesaire vesaire. Bunlar çok etki ediyor. Ama bizim Trade Company'den merchant kazanmamız için gereken tek şey toprak bakımından yüzde ellinin üzerine çıkmak. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Hemen göstereyim. İdeal olanı burada anlatacağım size. Bakın ben sadece şu topraklara sahibim değil mi? Burada aslında çok daha fazla toprak var. dört tane Trade Center var. Ama ben sadece bu topraklarla neler yapabilirim ona bakacağım. Şimdi Tlemcen'i ekleyelim Trade Company'mize. Önce Tlemcen'i eklemeden bakalım burada ne kadar trade gücümüz varmış. yüzde iki nokta altımız varmış. Şimdi Tlemcen'i ekleyelim. Çünkü burası Trade Center. Daha sonra buraya ekleyelim. Burası da Trade Center. Bakalım şu an ne kadar oldu? Şu anda bizim kontrolümüz yüzde on sekiz oldu. Hmm, yetmiyor. Ne yapabiliriz? Buradan istiyorsanız bütün topraklarımızı ekleyelim. Bakın az önce iki toprak ekledik, on beş arttı. Şimdi ve on sekiz. Bütün topraklarımızı eklediğimizde ne kadar olacak? Hemen bir bakalım arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman yirmi sekiz oldu. Bakın sadece iki toprak eklediğiniz bütün topraklardan daha fazla bile değer verdi. Bunun sebebini de zaten size daha önce anlattım. Asıl veren şey Trade Center'lar. O yüzden önceliğiniz Trade Center olsun. Baktınız gücünüz yetmiyor ve governing capacity sorununuz yok. Bütün toprakları verebilirsiniz. E, abi biz hala bakalım ne kadar? Hala geçemedik. Neredeyse yarısındayız. Ne yapacağız? Burada da ticaret şirketi yatırımları önemli arkadaşlar. Peki bu yatırımlardan kastımız ne? Ticaret şirketi olan state'e tıklıyoruz. Bu state'te şöyle bir seçenekler çıkıyor. Gördüğünüz gibi bir sürü yapabileceğimiz, basabileceğimiz bina var. Şimdi gelin bunları tek tek inceleyelim. Hangisinin daha önemli olduğunu anlatalım. Şimdi arkadaşlar paranızın olduğunu varsayıyorum. Ben şu an kendime para ekledim. E, bu arada az önce sildiğim bildirimlerden de zaten geliyor. Trade Company'nize yatırım yapabilirsiniz. Şimdi buradaki yatırımımız ne olmalı? Arkadaşlar açık açık söylüyorum. Sadece iki tane şeye yatırım yapın. Başka hiçbir şeye yatırım yapmanıza gerek yok. Bir burada Harbor yazan şeyden şunu alın.
Bunu kesinlikle alın. Burada ne kadar modifier aldığını Trade Company toprakların hepsi Trade Power arttırıyor ve Production Efficiency'yi yüzde elli arttırıyor. Yani kazandığınız geliri yüzde elli arttırıyor burada üretimden. Bunu bakın, paranız az olsa da çok olsa da şu binayı basın. Bunu kesinlikle basacaksınız yani. Başka yolu yok. Bir de şu toprağa basın. Brokers Exchange dediği şey sıfır nokta otuz goods produced arttırıyor ve Local Production Efficiency artı elli arttırıyor. Arkadaşlar bunu kesinlikle basın. Çünkü bu size bir fabrikanın üçte biri kadar değer veriyor. Bunun ne kadar önemli olduğunu da kartlardan, ekonomi videomdan ulaşabilirsiniz. Bakın ezbere gitmek istemiyorum ama şu iki binayı kesinlikle basın. Şimdi bütün state'lerimize bakalım. Basalım şunları. Bakalım o zaman ne olacak arkadaşlar buradaki ticaret gücümüz. Ee, bu arada benim şurada bir tane daha toprağım vardı. Tamam, bunu da basmışız. Şimdi bakalım ne kadar olmuş. Şu an, e, bir ay geçmesini beklememiz lazım ki onun etkisi olsun. yüzde yetmiş bir oldu <laughs> arkadaşlar. Bakın sadece bina bastık ve bir anda yüzde yetmiş bir oldu. Buradaki kontrolümüz yüzde yirmi sekizden. Yani binalı, binaların ne kadar etkili olduğunu anlıyorsunuz. Ayrıyeten size çok fazla buff da veriyor. O yüzden kesinlikle kullanabilirsiniz. Şimdi bu binalarla ilgili bir trick'ten bahsedeceğim size. Dinleyin arkadaşlar. Ee, şimdi Mısır'a gelelim. Mısır'da bizim ne kadar yüzde kırk altı gücümüz var değil mi? Bakın bütün Mısır'daki trade center'lara sahibiz bir tanesi dışında. Ama sadece yüzde kırk altı var. Şimdi ben sadece şu state'i, bakın sadece şu state'i, tamam mı? Trade Company'yi verdiğimde ne olacağına bakın. sıfır nokta altı kazanıyoruz. otuz yedi kazanıyoruz. sıfır nokta altı, otuz yedi, sıfır nokta dört, on sekiz. Buradan kazandığımız arkadaşlar, şimdi direkt Merchant'ı alırız büyük ihtimalle. Çünkü bayağı bir toprak ekledim. Bakalım ne kadarmış? yüzde kırk dokuz nokta dört. Sadece ucunda kalmışız. Sadece Kahire'yi de ekliyorum. Kaç olacak bakalım. Büyük ihtimalle elliyi geçecek zaten. Aynen geçmiş zaten. yüzde elli dört olmuş. Bakın ne yaptım? dört toprak ekledim. Sadece dört toprak ekleyerek bir tane tüccar kazandım. İnanılmaz bir şey arkadaşlar. İnanılmaz güçlü bir şey. Dünya fethi yaptığınızı düşünün. Bütün Mısır'ı fethettiğinizi düşünün. Hiçbirisini ne state yapın ne trade company ekleyin. Sadece şu dört toprağı ekleyin. Yeterli, bu kadar. Merchant'ınızı kazandınız. Şimdi devam edelim. Size anlatacağım trick'e. Şimdi arkadaşlar burada görüyorsunuz şu state'te dört tane toprak var değil mi? Ben bu state'i Trade Company'ye vermek istemiyorum. Çünkü benim için çok masraflı olur. Çok fazla puan var arkadaşlar burada. Hepsi çok yüksek development'ta. Ben bunu statelemek istemiyorum. State dediğim zaman bakın ne kadar çok aşıyorum ben governing capacity. İstemiyorum. E bütün toprakları da vermek istemiyorum e, Trade Company'ye. Ne yapacağım? Sadece bir tane toprağı verdiğiniz zaman bile bu state Trade Company'ye girmiş gibi oluyor arkadaşlar. Buradan buff alıyor. O yüzden en kötü eğer imkanınız varsa her state'ten birer toprağı Trade Company'ye ekleyin. Bu şekilde bütün state buff alıyor. Ayrıyetten bu bastığınız bina diyorum ya size. Bakın bu binalarda üstte yazan buff Trade Company topraklarına gidiyor. Ama altta yazan şey Trade Company'de olsun olmasın bütün topraklarınızda etki ediyor. Yani şu an ben bu binayı bastığım zaman buradaki bütün topraklarımdaki üretim yüzde elli artacak. Ben bunları Trade Company'ye verdim mi? Vermedim. Gelelim buraya. Buradaki Trade Company topraklarım yüzde elli üretim artacak. Benim burada bir tane toprağım var. Ama bütün Bahari State'i, bu state'teki topraklarım üçte bir fabrika almış olacak. Harika bir şey. O yüzden sadece bir toprak bile ekleyebilirsiniz. Şu an buradan kazandığımız geliri çok büyük oranda arttırdık. Zaten görürsünüz arkadaşlar. Şimdi bir ay geçmesini bekleyeceğim. Hatta o Aleppo'yu da yapalım abi. Aleppo'daki bütün topraklarımızı Trade Company'ye ekleyelim. Bakalım yeterli sayıya ulaştık mı? Ulaşmamışız. O zaman ne yapıyoruz hemen? Binamızı basıyoruz. Arkadaşlar bu gibi durumlarda şunu yapabilirsiniz. Buradaki Trade Center'ları upgrade'lemeye çalışın. Belki o sizin ticaret gücünüzü etkileyecektir. Şöyle hepsini bir upgrade'leyelim. Bakalım şimdi kaç oldu? yüzde otuz beş. Şimdi bir ay geçmesini bekleyeceğim. Size şimdi bu kazandığımız merchant'ları ve bunları nasıl kolayca kullanıp ne kadar çok para kazanabileceğimizi göstereceğim. Bekleyelim şöyle bir ay geçmesini. Bakın üç tane merchant'ımız var normalde. Bekliyorum. on duka kazanmaya başladık. yüzde elli bir artış bu arada. Şu an size az gelmesin. Ayrıyetten dört tane tüccar kazandık arkadaşlar. Bakın Aleppo'daki gücümüz de ne kadar olmuş? Şöyle bakıyorum. yüzde yetmiş sekiz olmuş arkadaşlar. Yani biz şu an deli gibi para kazanıyoruz. Şimdi videonun sonu olarak şu ticaret yollarını göstererek nasıl Cenova'ya paraları aktarırız onu anlatalım. Şimdi önce bakıyorum. Benim burada bir trade node'um var. Bilerek Cenova'yı seçtim. En güzel trade node'u bence English Channel'dan sonra. Şimdi buraya gelen bir sürü yol var. Bunlardan bir tanesi neymiş abi? Bakalım şöyle. Alexandria'ymış değil mi? Bakın burayı yolu takip ediyorum. Hop Alexandria. Şuradan da takip edebilirsiniz. Yine aynı yola çıkıyor arkadaşlar. Alexandria. Alexandria'yı ne yapacağım ben? Transfer Trade Power yapacağım. Transfer Trade Power yaptığınız zaman arkadaşlar, bu arada hepsini ekliyorum şimdilik. Transfer Trade Power yaptığınız zaman buradaki bütün parayı abi, elinizde bulunan bütün parayı Cenova'ya aktarmış oluyorsunuz. Şimdi gelelim Tunus'a. Tunus'tan da aynı şekilde şöyle Transfer Trade yapalım. Neden? E çünkü bizim zaten tüccarımız var arkadaşlar. Tunus'taki para nereye gidiyor diye soracak olursanız bakın buradan takip ediyoruz. Hop yine Cenova'ya gitti değil mi? Daha sonra gelelim Aleppo'da da vardı benim şirketim. Şimdi Aleppo'daki para İstanbul'a gidiyor. Oradan da Venedik'e gidiyor. Ama bir yol daha var. Aleppo'daki para İskenderiye'ye geliyor. İskenderiye'den de nereye gidiyordu? Cenova'ya gidiyordu. Biz buradan da Transfer Trade Power yapacağız arkadaşlar. Ama çok alakasız bir yer olduğunu düşünün. Mesela Astrakan'da bizim bir ticaret kampanimiz var. Orada collect yapsanız, toplasanız sizin için çok daha mantıklı olur. Onu da söyleyeyim. Ee, bu arada çok fazla yerden aldığımız için şuradan direkt collect yapabiliriz. Çünkü bir sürü merchant'ım var. Hepsini kullanmam lazım bir yerde. Ee, daha sonra isterseniz hani belki Ragusa'yı bile alabilirsiniz aslında.
Ama hiç gerek yok. Ben şu an öylesine Kırım'a yollayacağım. Hatta Kırım'da varmış zaten. Ee, keşke Kırım'dakini bozmasaydım. Bu arada, bu arada şu an hatırladım. Cenova olarak bizim burada da topraklarımız var. Bakın arkadaşlar, burada topraklarımız var değil mi? Bakalım bunlar hangi subcontinent'taymış. Şöyle baktığımız zaman Eastern Europe diyor ya Doğu Avrupa. Aslında Avrupa'nın dibi. Ama ben bu toprakları Trade Company ekleyebiliyor muyum? Bakalım. Jaffa'ya tıklıyorum. Burada ne yazıyor abi? Ekleyemiyorsun. Peki şuraya bakalım. Bunu ekleyebiliyorum. Bunun sebebi de şu arkadaşlar. Eğer bir state'lediyseniz orayı Trade Company ekleyemezsiniz. Önce state'inizi bozacaksınız. Ondan sonra Trade Company ekleyeceksiniz ki buradan verim alasınız. Buraları da ekledik. Ee, Kırım'a tekrardan tüccar yollamam lazım bu arada. Şu an Kırım detayıyla uğraşmayacağım. Direkt burada Ragusa'ya yollayacağım bir tanesini. Diğerini rastgele herhangi bir yere yollayabilirsiniz. Ya hatta şu an hiçbirini hiçbir yere yollamayacağım. Ve bakalım ticaretimizdeki on nokta kırk dört kazanıyorduk. Ne kadar kazanmış olacağız şimdi. Hatta istiyorsanız Venedik'ten de bir collect atalım. Bakalım ne kadar paramız artacak. on nokta kırk dörttü. Bakın ticaret, e, tüccarlarımızı kullanarak paramızı yüzde seksen yüzde yetmiş oranında arttırmış bulunuyoruz. Yani income'ınız yüz ise yüz yetmiş oluyor. Bu oranlar çılgın rakamlar. Bunu kendi oyununuzda siz de kullanabilirsiniz. Umarım size gerekli her şeyi anlatmışımdır arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki rehberimin ne olmasını isterseniz E dörtteki mekanik, onu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.